Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Karabük'ten seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerinin en iyilerinden birine, pasta dünyasına konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerimiz Satı Bey ve Mustafa Bey bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Mustafa Bey ve Satı Bey'le öncelikle başlamak istiyorum. Değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum Satı Bey özellikle. Satı Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde yer almaktasınız efendim?
Satı Bey Safranbolu 1968 doğumlu. 1981 yılından bu tarafa bu işi yapmaktayım.
1981 yılından beri sektörün içerisinde hizmet veren bir işletmecisiniz.
Evet efendim.
Ben biraz pasta dünyasından söz etmek istiyorum izin verirseniz. Pasta Dünyası hangi yıl kuruldu ve verdiğimiz hizmetler nelerdir efendim?
2009 yılında ilk Mustafa Bey'le ikimiz beraber bu kurduk iş yerimizi. Halen devam etmekteyiz. 3 tane şubemiz var.
Yani bulunduğumuz mekanın dışında iki ayrı şubemiz daha bulunmakta.
Evet efendim.
İsterseniz onların da adreslerini alalım. Nerelerde efendim şubelerimiz?
Bir tanesi Esentepe mahallemizde, bir tanesi Şirinevler mahallemizde efendim.
Esentepe, Şirinevler ve şimdi bulunduğumuz merkezde bulunan 3 tane mekanla bu hizmeti vermektesiniz.
Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Efendim ben tabii ki bu geniş ürün yelpazesinden söz edeceğim. Ancak öncelikle konumlarınız hakkında bilgi almak istiyorum. Toplamda 3 değişik noktada hizmet veren bu işletmemiz kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktadır?
Yaklaşık 300 metrekare civarında efendim.
300 metre civarında bir alanda bu hizmeti veriyorsunuz.
Evet efendim.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı kaç kişidir efendim?
19 kişi efendim.
Sizin haricinizde 19'da profesyonel çalışan kadromuzda hizmet veriyorsunuz ve 3 ayrı şubedesiniz.
Evet efendim. Evet efendim. Evet efendim.
Efendim bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme şansımız var?
80 kişi ağırlarız efendim.
Aynı anda 80 kişiye 20 kişilik 21 kişilik de uzman bir kadroyla cevap veriyorsunuz.
Evet efendim, bu şubemizi. Evet efendim.
Efendim sizi tercih eden değerli müşteriler genelde size nerelerden gelirler?
Genelde Karabüklüyüz ve ara ara zamanlarda dışarıdan gelenlerimiz de var efendim.
Yani Karabük'ün tamamı olmakla birlikte çevre il ve ilçelerden de size gelen değerli müşterileriniz mevcut.
Evet. Evet efendim. Evet.
Şimdi biraz ürünlerinize değineceğim ama öncelikle size gelen müşteriler özellikle hangi ürünler üzerinde yoğunlaşırlar? Size ait en büyük ün yapmış lezzetli ürünlerimiz nelerdir?
Kuru pastamız var, yaş pastamız var. Sabahleyin çok güzel böreklerimiz var, ev su böreğimiz var. Efendime söyleyeyim, baklavamız var, tatlarımız var.
Gördüğüm kadarıyla birbirinden de ayıramıyorsunuz. Aslında bütün ürünlerimiz de birbirinden güzel diyebilirsiniz.
Evet efendim. Evet efendim. Evet efendim.
Efendim ben biraz ürün yelpazenize girmek istiyorum. Ancak öncelikle bu ürünleri yapmadan önce malzemeleri nerelerden alırız? Bunları alırken nelere dikkat ediyoruz?
Malzemeleri kaliteli ürünlerden seçiyoruz. Değişik yerlerden alıyoruz efendim.
Yani yöresel lezzetleri özellikle sunmak için yakın bölgelerden alışveriş yaparsınız.
Evet.
Ancak mutlak marka ürünler olması tercihiniz.
Evet. Evet efendim.
Şimdi efendim biraz ürün yelpazenizden bahseder misiniz? Buraya gelen değerli müşteriler hangi ürünlerinizi bulabilirler? Onlara nelerle cevap veriyorsunuz efendim?
Yaş pasta olarak değişik çeşitlerimizi yapıyoruz efendim. Tüm çeşitlerimiz var. Muzlu, çikolatalı, frambuazlı. Tüm çeşitlerimiz var. Yaş pasta, kuru pasta.
Bunun yanı sıra
Bunun yanı sıra tatlı çeşitlerimiz var.
Biraz bize tatlardan bahsedin. Baklava, şöbiyet neler var? Ne tür ürünlerimiz var?
Baklava var, cevizli baklava, fıstık baklava, şöbiyet, hurma çeşitlerimiz var, fıstık baklavamız var, fıstık sarmamız var.
Oldukça da iddialı olduğumuz bir tatlı çeşidimiz var, ürünümüz var.
Evet efendim. Evet efendim. Evet efendim.
Şimdi efendim aslında bu sektörün içerisinde sizler biliyorsunuz ki yalnız değilsiniz. Evet, herkes tarafından bilinen, tanınan, buranın en saygıdeğer işletmecisiniz ama bu sektörün içinde sizin gibi hizmet veren başka firmalar da var.
Evet. Evet efendim.
Değerli müşterilerin özellikle sizi tercih etme sebebi nedir? Niçin size gelirler? Sizin diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
Hijyen ve kalite.
Hijyen, kalite, mutlak damak tadı, lezzet.
Evet efendim. Evet efendim.
Uzun yıllardır da bu işin içinde herkese yaptıklarınızla kendinizi kanıtlamış bir firma olarak bu lezzetlerimizde de iddialı olduğumuzu söyleyebiliriz.
Evet efendim. Evet efendim.
Şimdi Satı Bey, bugüne kadar sizi tercih eden değerli müşterilerinize vermek istediğiniz bir mesaj varsa onu almak istiyorum lütfen.
Bizi tercih eden müşterilerimize şimdi buradan teşekkür ederim. Aynı hizmetleri aynı temizlikte vermeye devam edeceğiz.
Şimdi efendim bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalarla sektörün en iyisi olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen bir işletme ve işletmecisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz edelim. Var mı bir yakınlarda değişiklik efendim?
İnşallah yakın zamanda yeni, yeni şube açmaya devam edeceğiz.
Yani kurumsallaşarak büyümek, daha çok insana hizmet vermek, daha çok insanı da bünyemizde çalıştırmak projemiz.
Evet. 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 Evet.
Ancak bunu yaparken kaliteden ödün vermeden hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz.
Vermiyoruz. Evet. Evet. Evet.
Şimdi Mustafa Bey ve Satı Bey, izin verirseniz ben sizlerle henüz tanışmamış olan değerli izleyicilerimize sizler adına minik bir davette de bulunmak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, Karabük'ten size seslendiğimizi söylemiştik. Pasta Dünyası gerçekten sektörünün en iyisi. Evet, birbirinden güzel lezzetler, birbirinden geniş bir ürün yelpazesiyle kaliteli hizmetleriyle sizleri bekliyorlar. Burayı tercih etmeniz bizlerin de tavsiyesi. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz. Şimdi Satı Bey, 80 kişilik bir misafir grubumuzu aynı anda ağırlayabildiğimiz gibi zannediyorum biraz dışarıya da servislerimiz mümkün.
Evet efendim. Var efendim.
Bunun dışında da bir takım faaliyetlerde, düğün, kına, nişan ya da törenlerde servis hizmetlerimiz var.
Evet efendim. Var efendim.
Bunlardan da biraz bize söz eder misiniz?
Düğün yapan dostlarımız çocuklarını evlendirirken o mutlu günlerinde biz bunlara hizmet veriyoruz. Yaş pasta, kuru pasta, içeceklerini bunların hepsini aynı şekilde mevcuttur efendim. Orada hizmetlerini de veriyoruz.
Aynı zamanda sizden talep olması doğrultusunda şehrin en ücra noktasına kadar da bu hizmeti götürebiliyorsunuz.
Evet efendim. Evet. İlçelerimize götürüyoruz efendim.
Satı Bey, oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahip olduğunuzu söylemiştim.
Evet.
Yani pastanın her türü, kuru pasta, yaş pasta ve çeşitli tatlı ürünlerimizde hizmet vermekle birlikte zannediyorum sabahları da kahvaltıda hizmet verebiliyorsunuz.
Evet efendim. Sabah kahvaltısında değişik ürünlerimiz var efendim. Omlet var, menemen var, peynir var, poğaça, börek, hepsi var efendim.
Yanı sıra poğaça, börek, yani börek çeşitlerimiz de oldukça geniş.
Börek, kol böreği var, su böreği var, kıymalı, peynirli, patatesli.
Bu hizmetlerimizden de yararlanabilir diyorsunuz gelenler.
Evet efendim. Evet efendim. Evet.
Efendim bize zaman ayırdınız, çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Hayırlı günleriniz olsun efendim, iyi çalışmalar. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Karabük Pasta Dünyası'ndan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.